Çoğu sağlık problemi gibi topuk çatlakları da insanların hayatını etkileyecek derecede rahatsızlık vermektedir. Topuk çatlakları hem görünüm bakımından sıkıntı çıkarır hem de kişinin fiziksel aktivitelerini etkiler. Bedenin her bir parçası kendisine bakılmasını ister. El yüz bakımlarına son derece dikkat eden kişiler bile ayak bakımını maalesef es geçerler. Ayak bakımının yapılmaması sonucunda çeşitli ayak sorunları oluşur. Bunlar topuk çatlağı başta olmak üzere birçok sağlık sorununa yol açmaktadır. Öncelikle topuk çatlağı olmasının sebebi nedir? Bu sorunun cevabıyla videomuzda detaylara başlayalım. Metabolizmada meydana gelmesi muhtemel problemler dolayısıyla ortaya çıkan sağlık sorunları. Ter bezlerinin düzensiz bir şekilde çalışarak işlevlerini sağlıklı bir şekilde yerine getirememesi. Deride meydana gelen çeşitli hastalıklar. Diyabet, düzensiz beslenme, ileri yaş, cilt kuruluğu, obezitelik derecesinde aşırı kilo, ayakların gün içerisinde uzun saatler boyunca ayakkabının içerisinde kalması, sürekli olarak ayakta durmak zorunda kalmak, topukların üzerine kapasitenin üzerinde güç uygulamak, topukların aşırı derecede soğuk ya da sıcağa maruz kalması. Evet, topuk çatlaklarının bu kadar yaygın şekilde görülmesinin nedenleri kadınlarda menopoz sonrası cilt kuruluğunun artması, aşırı kilolar, ayak mantarları, doğru ayak bakımının yapılmaması, ter bezlerinin çok çalışması, şeker ve tiroid gibi sistemik hastalıkların ciltte kuruluğa sebep olmasıyla topuk çatlağı meydana gelir. Evet, topuk çatlağının meydana neden geldiğini sizlere aktardıktan sonra şimdi topuk çatlağına ne iyi gelir? Bu sorunun cevabına geçelim. Topuk çatlağının hafiflemesi hatta tamamen yok olması için birçok yöntem vardır. İnsanlar genellikle doktora gitmek yerine topuk çatlağını evde tedavi etmek isterler. Topuk çatlağı tedavisinde çeşitli uygulamalar vardır. En bilindik olanlarını sizlere bu videomuzda aktaracağız. Öncelikle gül suyu ve gliserinle topuk çatlağına nasıl bir çözüm sunabiliriz? Bunun cevabıyla başlayalım. Gül suyu ve gliserinin bir arada kullanılması sonucunda topuk çatlakları kısa zamanda iyileşir. Kozmetik piyasasında oldukça yaygın şekilde kullanılan gliserin cildi yumuşatan özelliğe sahiptir. Gül suyu antioksidan, antiseptik ve antienflamatuar özellikleri ve içerisindeki vitaminlerle cildi koruyan özelliğe sahiptir. Gül suyu ve gliserinin olumlu etkilerinden faydalanabilmek için yapılması gereken tek şey, her iki malzemenin eşit miktarlarda birbiriyle karıştırılmasıdır. Elde edilen karışım gece yatmadan önce ayaklara ve topuklara masaj yardımıyla sürülmeli ve daha sonra ayaklara bir çorap giyilmeli. Bir başka yöntem bal, sirke ve pirinç unu.
Bir çay kaşığı bal, üç çorba kaşığı pirinç unu ve birkaç damla sirke karıştırıldıktan sonra topuk çatlaklarına kese yapılarak uygulanır. Ayaklar ılık suyla yaklaşık on dakika ıslatılmalı. Islanan ayaklarsa bu karışımda hafif hafif keselenmeli. Kese sayesinde ölü deri yavaş yavaş çıkar. Bu keseleme yöntemi iki ya da üç defa uygulanmalı. Pirinç ununun cildi arındırıp mineral kazandırma özelliği sayesinde topuk çatlağı kolayca tedavi edilebilir. Ve bal da çatlamış derilerin iyileşmesini hızlandıran doğal bir antiseptiktir. O yüzden de bu karışım topuk çatlağı nasıl giderilir sorusunun cevaplarından birisi olacaktır. Vazelin, aspirin ve limon suyu. Vazelin birçok deri tedavisinde kullanıldığı gibi topuk çatlağı tedavisinde kullanılan bir yöntemdir. Vazelin, nemlendirici özelliği sayesinde ayak nemlenerek hastalıklardan kurtulabilirsiniz. Vazelin limon suyuyla kullanıldığında sitrik asit sayesinde ayağın ölü derilerden kurtarılmasına yardım eder. Bu tedaviye başlamadan önce ayaklar yirmi dakika kadar ılık suda bekletilmeli. Durulayıp kurulandıktan sonra da vazelinle birkaç damla limon suyu karıştırılarak ayağa uygulanmalı. Topuklara bu karışım sürüldükten sonra da çorap giyilmeli. Bu uygulamanın yatmadan önce yapılması daha iyi olacaktır. Gece boyunca o çorapla uyuyup sabahta ayaklar temizlenmeli. Aynı zamanda aspirin de ezilip vazelinle karıştırılarak bu şekilde uygulanabilir. Bu da çok etkili yöntemlerden bir başkası. Evet, topuk çatlağı için bir başka yöntemimiz karbonat. Karbonatın ölü hücreleri temizleyen ve ayak kokusunu gideren yapısı topuk çatlağı tedavisinde karbonat kullanılmasına sebep olmaktadır. Ilık su dolu bir kaba üç yemek kaşığı kadar kabartma tozu katıldıktan sonra karıştırılmalı. Karbonat su içerisinde çözülene kadar karıştırılmaya devam edilmeli. Ayaklar bu suda on beş dakika bekletildikten sonra da kurulanıp pomza taşıyla ovulmalı. Haftada iki defa bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Evet, topuk çatlaklarına krem diyoruz. Piyasada çok fazla krem bulunması nedeniyle kişiler hangi kremin topuk çatlağına iyi geleceğini bilememektedir. Aslında topuk çatlağı sorunlarında doktora gitmek çok da kolay ve kesin bir yöntemdir. Doktorun yazacağı kremlerin kullanımı sonrasında da topuk çatlakları tabii ki düzelecektir. Fakat buna ek olarak herhangi bir eczaneye giderek de topuk çatlakları için krem temin etmek de oldukça kolaydır. Topuk çatlağının geçmesi için öncelikle dengeli beslenmeliyiz ve bol su tüketmeliyiz. Topuk çatlakları topuğu saran arkası kapalı ayakkabılar kullanarak da önlenebilir. Peki topuk çatlakları nasıl giderilir? Tıbbi tedavi yöntemini sizlere aktarmak istiyoruz.
Ayak topuğunda meydana gelen çatlaklar uzman doktor denetiminde tedavi edilebilir. Doktor, topukta meydana gelen çatlağı tedavi etmek için sertleşmiş dokuyu alabilir. Sertleşen derinin bölgeden uzaklaştırılmasıyla çatlak problemi son bulmuş olur. Gerekli görülmesi halinde doku yapıştırıcısı da kullanılabilir. Bir diğer yöntemi nemlendiriciler. Eczanelerde temin edilmesi mümkün olan nemlendiricilerle aşırı kuru ciltlerin nem kazanması sağlanabilir. Hangi nemlendiricinin kullanılması gerektiği ise bir cilt doktoruyla birlikte karar verilebilir. Evet, topuk çatlağı dedik. Peki ayak mantarına ne iyi gelir? Şimdi bu sorunun cevabına geçelim. Öncelikle lavanta yağı. Ayak mantarının oluşturmuş olduğu koku ve kaşıntının önüne geçen lavanta yağı sürekli kullanıldığı takdirde bu sorunu çözecektir. Beyaz sirke, Vicks çay ağacı yağı. Beyaz sirke ve çay ağacı yağı ile hazırlanan karışım günde sabah ve akşam iki defa olmak üzere ayak mantarının bulunduğu yere uygulanırsa ayak mantarının olumsuz etkilerinden kurtulmak mümkündür. Fakat uygulama yapılmadan önce daha etkili sonuç almak adına Vicks'le buhar uygulaması yapmak gerekir. Sıcak su içerisine Vicks ekleyerek su buharının ayakla temas ettirilmesi önemli. Ardından beyaz sirke ve çay ağacı yağıyla mantarlı bölge silinebilir. Ve ayak mantarı için son yöntemimiz zeytinyağı ve limon. Zeytinyağı ve limon suyu ayak mantarına iyi gelecek bir çözüm yolu olarak belirtilebilir. Eşit miktarda zeytinyağıyla limon suyu karıştırılmalı. Ardından mantar bulunan bölgeye pamukla uygulanmalı. Peki sert topuk nasıl yumuşatılır? Bu sorunun cevabına geçelim. Topukları tekrar yumuşatmak mümkün mü? Ayaklarınızı ılık su dolu bir kapta bekleterek derinizi yumuşatın. Ayağınızı yumuşatıp ölü derilerden kurtulduktan sonra nemlendirici maddeler kullanabilirsiniz. Topuk yumuşatıcı kremleri denemeniz önemli. Kendi kendinize deri kesmemeye özen gösterin. Peki topuk çatlakları hangi vitamin eksikliğinden kaynaklanmaktadır? Ayak mantarı, sedef, egzama gibi hastalıklar ayak topuklarının çatlamasına yol açar. Az su tüketmek cilt kuruluğuna yol açtığından çatlamaları tetikler. B vitamini eksikliği, demir eksikliği topuk çatlaklarının oluşmasını da hızlandırır. Bu videomuzda sizlere topuk çatlakları nasıl iyileştirilir ve ayak mantarına iyi gelen tedavi yöntemleri hangileridir bu soruların cevaplarını verdik. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.